Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün size bugün size tüy yapacağım. Tabak dekolar için malzememiz su, sıvı yağ, un. Renklendirici için biber ve pancar suyumuz var. İstediğiniz gibi renklendirici kullanabilirsiniz. Gıda boya olur, sebze suyunda olur. Arkadaşlar malzememizi döküyoruz. Su, sıvı yağ, bir de un. Bir çırpıcı yardımıyla çırpıyoruz. Arkadaşlar malzememizi renklendirdik. Evet arkadaşlar, bakın arkadaşlar oluyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar tüyümüz hazır.